Merhaba arkadaşlar. Beşinci dersimize hoş geldiniz. Beşinci kimya dersimiz aldehit, ketonlar ve karboksil asitler üzerine olacak. Aldehitlerden başlayalım. Aldehitlerde formaldehit aynı zamanda metanal de denir. Bir karbonlu aldehittir. Onu şu şekilde çizelim. Aldehit nasıl oluyordu? Bir karbonun çift karbon çift bağ oksijenimiz vardı. Buna karbonil grubu diyorduk. Bir de hidrojen zaten bağlı oluyordu. Bunu biliyoruz. Bu aldehit yapısıdır. Buraya bir tane R gelmesi lazım. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada metanal diyor bize. Formaldehit istiyor. Formaldehit bir karbon olduğu için işte burada bir karbonumuz var. O halde buraya sadece hidrojen gelebilir. Hidrojenimizi koyuyoruz. Bu formaldehit oldu. Şimdi asetaldehite bakalım. Asetaldehit iki karbonludur. Şuraya yazalım, iki karbonludur. Şimdi buna bakalım. Asetaldehite. Yine aynı şekilde aldehit yapımızı yazıyoruz. Hidrojenimizi koyuyoruz. Bu aldehit oldu. Şimdi buraya bir tane de R grubu bağlamamız gerekiyor. Çünkü nasıl da aldehitler? Buraya R, H, burada hidrojen, burada da karbonil grubu olan yapılardı. Şimdi o, o halde buraya ne yapacağız? Buraya bir tane daha karbon yapacağız. Tabii karbon dört bağ yapacağı için buraya C H üç yazmamız lazım. üç bağ hidrojenden, bir bağ da buradan. Toplamda dört bağ olarak ve de iki tane karbonumuz olmuş oldu. Bu asetaldehit. Propionaldehite bakalım. Propionaldehite bakalım. Aynı zamanda propanal da denir. Propanal şöyle gösterelim. üç karbonludur. Bunu hızlı bir şekilde hemen yapalım. Karbonil grubu. Hidrojen bağlandı her zamanki gibi. Ve buraya C H iki yapıyorum. üç karbonu da üç karbon çizmem lazım. İşte birinci karbon. Buraya ikinci karbonu çiziyorum. C H iki yapıyorum. Çünkü bir bağ daha bağlanacağı için bir, iki, dört bağ. Şimdi buraya bir tane daha C H üç yazmam lazım. Çünkü bir, birinci karbon, ikinci karbon ve üçüncü karbon olacak. Buraya C H üç yaptığım zaman bu da propanal olmuş oldu. Şimdi farklı renkte bir kalem alalım. Şuraya da bütiraldehiti yazalım. Bütanal. Bütanal de dört karbonludur. Onu da hemen yazacak olursak C H üç, C H iki, C H iki, üç karbon etti şu anda. Bir karbon daha lazım. Tabii o karbonun ne olacak? Karbonilin karbon olacak. Çift bağ, oksijen ve aldehitin hidrojeni olacak. Buna baktığımız zaman da bir, iki, üç ve dört karbonlu, yani bütanal. Bu da bu şekilde. Ayrıca e, aldehitler e, iki şekilde adlandırılabilir. Örneğin şu şöyle yapabiliriz. Birincisinde bir numara dersek buraya, aldehitin bağlandığı, aldehitin kökü burada olduğu için karbon bir numaralı olur bu karbon. Daha sonraki iki numara olur. Daha sonraki de üç numara sırayla devam eder. Şimdi birinci isimlendirmeye bakalım. iki bromo propanal. İkinci karbona bir brom bağlanmış. iki broma, bromo propanal, yani üç tane karbonlu bir aldehit, propanal. İkinci isimlendirmemizde ise alfa bromo propional, propionaldehit. Bunu da farklı kalemle göstereyim. Şimdi burası karbonilden sonraki ilk karbon alfa olarak isimlendirilir. Daha sonra beta olarak devam eder. Alfa, beta, gamma diye devam eder. İşte bu alfadır. Alfa, bromo. Alfada bir brom var bağlı. Propionaldehit. üç, üç tane karbonu olan bir aldehit. Propionaldehit. Hemen alttakine geçiyorum. üç klorobutanal, üç klorobutanal bu sistematik adıdır bu bileşiğin. Aynı zamanda kullanılan ismi beta klorobütiraldehit. İşte az önceki gibi yapacak olursak burada karbonil karbonun hemen yanındaki alfa oluyordu. Alfa pozisyonu. İkincisi beta oluyordu. Beta pozisyonu. Üçüncüsü de gamma oluyordu değil mi? Gamma pozisyonu. Bakıyorum hemen beta kloro, beta karbonuna bağlanmış klor, beta kloro bütanal. dört tane karbonlu olduğu için bir, iki, üç, dört. Bu da bu şekilde. İlk ismine baktığım zaman üç kloro, üç klorobutanal. Onu da şöyle kırmızıyla göstereyim. Burada bir karbon, birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbon ve dördüncü karbon. Gördüğünüz üzere üçüncü karbonda klor bağlandığı için üç klorobutanal. Bu da bu şekilde. üç hidroksibütanal. Şimdi az önceki gibi yapacak olursak Ee, şöyle gösterelim. bir, iki, üç, dört. Şunu biraz düzgün çizeyim. Hmm. Evet. Şöyle biraz çizeyim. iki, üç, dört. üçte bir hidroksi grubunun olduğunu görüyoruz. O H hidroksi demektir. üç hidroksi bütanal dört karbon olduğu için de bütanal ismini aldı. Benzaldehite bakalım. Benzaldehit, benzen neydi? Benzen şu şekilde altı karbon, altı karbonlu bir yapıydı. Bu benzendi. Hemen burada da bir aldehitimiz olduğunu görüyoruz. Burası aldehit. Aldehit kısmı. Burası benzen, burası aldehit. O zaman benzaldehit oluyor. Aşağı geçelim hemen. Şimdi ketonlara geçtik aldehitlerden. Ketonların, biliyorsunuz ketonlar nasıldı? İsimlendirilmesi. Şöyle bakalım. Ketonlarda bir karbonil grubumuz vardı. Karbon çift bağ oksijen. Daha sonra bir R grubu. Sonra bir R daha. Aldehitin aksine aldehitte burada hidrojen bulunurken burada bir R daha bulunuyor. Mesela buraya R üstü dersek iki farklı R gelebileceğini görürüz. Mesela propanon. Asetondur propanon. Ee, bu propanon olduğu için üç olduğunu biliyorsunuz. Propon, propanon. üç karbonlu bir keton. O halde şimdi yazalım propanonu. Şuraya doğru gösterelim. Önce karbonilimi çiziyorum. Karbonilden sonra iki tane R grubu bağlayacağım. Zaten bir tane karbon var. Bir buraya, bir buraya karbon. Hemen yazıyorum. Tabii karbon dört bağ yapacağı için bir bağ buradan C H üç, C H üç. Tamam. Aseton bu şekilde. Hemen bütanonu yapalım. Bütanon dört karbonlu demektir arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Burada bir karbon var. Bir tarafta bir karbon, diğer tarafta iki karbon olması gerekiyor. Başka türlü olamaz. Ya bu tarafta bir karbon olacak, bu tarafta iki karbon olacak ya da bu tarafta iki kar-, bir karbon, bu tarafta iki karbon olacak. Ben şimdi sol tarafa yazıyorum. Ama hiç fark etmez zaten. İkisi de birbirinin aynısı olur. Buraya baktığımız zaman şu grup etil grubudur aslında. İşte burası etildir. Burası metildir.
E harfi alfabede önce olduğu için işte isimlendirmede de etil, metil, keton olarak e, isimlendiriyoruz. Önce her iki alk-, her iki alkil grubunun ismini söyleyip daha sonra keton diyoruz. Hemen şu örneğimize geçelim. Dediğim gibi bu etil bu tarafta, sol tarafta da olabilirdi. Bu fark etmez. iki pentanona geçelim. iki pentanonda metil propil keton. Şu şekilde önce karbonumuzu çizelim. Karbonil karbonumuzu çizelim. Burada ne olacak? E, metil grubu olacak bir tane. Çünkü bize metil diyor. İşte burada. C H üç. Onu başka bir kalemle göstereyim. İşte bir de propil istiyor bizden. Buraya da propil çizelim hemen. üç karbonlu propil oluyor biliyorsunuz. C H üç, C H iki ve C H iki. Peki ne oldu şimdi burası? Burası propil oldu. Burası metil. Burası da keton. Metil. M önce geldiği için alfabede. Metil, propil, keton. Aynı zamanda bunun iki pentanon olduğunu gösterelim. Şöyle farklı renk bir kalem alayım. İşte burada bir en yakın taraftan başlıyorum. Çünkü keton ismi, ketona en yakın taraftan başlıyorum. bir, iki, üç, şurası üç, şu dört, bu da beşinci karbon. beş karbon olduğu için pentan, keton olduğu için on, keton, ketonun onu. Dolayısıyla ikiden bağlandığı için aynı zamanda keton iki pentanon oldu. Şimdi hemen hızlıca geçelim aşağı doğru. Metilfenil keton örneğimize bakalım. Bunu siyah renkle yazalım. Metilfenil keton. Şimdi fenil grubumuz neydi? Fenilimiz buydu değil mi? Şöyle bu fenil. Bunun kapalı formülü nedir? C altı H beş'tir. Tamam. O halde şimdi şunu yazalım. Bir tane metilfenil ketonumuzu yazalım şuraya. Önce karbonil karbonumuzu çizelim. Ardından bir metil çizelim buraya. Pardon. Hmm, şöyle.
Evet. Orayı çizemedik. Biraz ters bir yere geldi. Şöyle ne yapalım? Madem öyle zor oyunu bozar diyelim. Şöyle size C H üç yazayım direkt. C H üç. Şuraya da hemen çizelim fenilimizi. Belli olmadı. Şuraya. Evet. Çünkü şu yuvarlak biliyorsunuz konjüge pi bağlarını gösteriyor. Bu fenil. İşte burada metil. Bunu görün. İşte burada metil var. Tamam. Metil fenil keton. Şimdi pro, fenil propil ketona bakalım. Onu da hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Fenilimi çiziyorum önce. Bu fenil. Ketonun ketonu çiziyorum. Daha sonra buraya da bir tane propil çizeceğim. C H iki, C H iki ve C H üç olarak bunu da gösterebiliriz. Bu da fenil propil keton. Burası propil grubu. Burası fenil grubu. Şöyle yapalım. Burası fenil grubu. Burası da keton. Şimdi allil metil keton. Buna bakacağız. Öncelikle allilik pozisyon nedir? Allil konumu nedir? Ona bakalım. Allil konumu şudur arkadaşlar. C H iki çift bağ C H, sonra tek bağ C H iki. Buraya allil diyoruz. Allil konumu da sondaki C H iki oluyor. Vinil konumu şuradaki karbon vinildir aslında. Vinil konumu burasıdır. Alkilik konumda yani bu çok özel bir isim almaz. Vinilden sonra, vinilden sonra, allilden sonra alkil geliyor. Onu da göstermek için şey yaptım. Buraya onun örneğini verdim. Evet, buradaydık. Şimdi bakalım. Şu örneğimize bak, bu örneğimizdeydik. O halde bu örneği yapacağız. Şimdi o örnek için e, siyah kalemimizi alalım. Şöyle şuraya gösterelim.
Allil, metil, keton. Öncelikle şuradan bu isimlendirmeden bu ikisi birbirine eşittir arkadaşlar. İkisi aynı bileşiğin ismi. Burada bir alken olduğunu, bir tane de keton olduğunu görüyoruz. Öncelikle ketondan bahsetmemiz gerekecek. Ve de ayrıca pent olduğu için beşli karbonlu yapısı olduğunu görüyoruz. Önce ketonu çizelim. Bu ikide olacağı için buraya bir tane çiziyorum. C H üç yapıyorum. Buraya C H iki. Buraya ne yapmam gerekecek? dört olduğu için bakın bir yazayım şöyle. iki, üç, dört, beş olacak değil mi? Burada da beş olacak bir tane. Şimdi buraya yapacağım. Buraya yaptığım zaman tabii ki bir, iki şöyle yazayım göstereyim. Bu birinci karbon. Bu ikinci karbon. Burası üç. Burası dört. Burası da beş. Dolayısıyla çift bağ nereye koymam gerekecek? Dördüncü karbona koymam gerekecek. Onu hemen buraya koyuyorum. Karbon dört bağ yapacağı için burada bir tane H eksik. Buraya da H iki eksik. Aynı zamanda ikinci isimlendirmeye baktığım zaman allil. Allil neydi? Bakın burası allildi. Burası. Bu durumda zaten şuranın allil olduğunu hemen görüyorsunuz. Allil, metil, keton. Tamam. Bu da böyle. Hemen hızlıca geçmek istiyorum. Bir başka allil örneği. Yine allil grubumuz hemen burada. Görüyorsunuz. Allil klorür. Sadece klor bağlanmış. Allil grubu yine aynı şekilde burada şurası. Vinil klorür. Vinil grubu bakın burası vinildi. Buna sadece bir klor bağladım. Aynı zamanda bu bileşiği bir kloro, bir kloro, bir eten diye de adlandırmak mümkün. Bakın burada e, bir olarak buradan numara vereceğiz. bir. Bu da ikinci karbon. Bir alken olduğu için çift bağ N geliyor. Kaçıncı karbonda N? Birinci karbonda. Aynı zamanda birinci karbonda klor da var. Dolayısıyla bir klora bir eten oldu. Bu şekilde. Şimdi allil fenil etere bakalım. Allil fenil eter örneğimizde hemen hızlı bir şekilde çizelim onu da. Önce allilimizi çizelim.
C H iki çift bağ C H, tek bağ C H iki. Burası allil grubu oldu. Şimdi burada eter olduğu için bakın eter, dikkat edin. Farklı bir örnek. Eter neydi? Oksijene iki tane alkil grubunun bağlı olduğu bir yapıydı. Şuraya R üstü dersen bu iki alkilin birbirinden farklı olabileceğini düşünebiliriz. Mesela birisi fenil, birisi allil. İşte allili buraya çizdim. Şimdi eterin oksijenini çizeceğim. Onu da şöyle yapayım. Güzel olsun. Tamam. Buraya da bir tane fenil çiziyorum. Tamam. Bu da böyle. Asetofenon örneğimize bakacağız. Asetofenon, aseto neydi öncelikle? Ona bir bakalım. Aseto karbon çift bağ, oksijen, keto yapısı, yani keton yapısı. Buraya C H üç yazacağım. Aseto. iki karbonlu çünkü. Buraya da bir fenil bağlayacağım. Bu aseto tarafı, burası da fenil tarafı olacak. Asetofenon olacak. Asetofenon bu şekilde. Şimdi benzofenona bakalım. Benzofenon nasıl olacak? Benzofenonda da aynı şekilde yapacağız. Ee, bir keton olduğu için öncelikle ketonumuzu çizeceğiz. Benzo kısmını çizelim arkadaşlar öncelikle. Benzo kısmı. İşte böyle. Bu şekilde benzo olmuş oluyor. Buraya da bir tane fenil bağlanmış olacak. Aslında ikisi aynı ama bu şekilde. Ve benzofenon oldu. Fenilasetaldehit son örneğimiz. Bakalım. Aa, karboksil asitler var daha. Fenilasetaldehit'e bakalım. Fenilasetaldehit. Ee, öncelikle bir aldehit yapısı olduğunu görüyoruz. Ama fenil aldehit nasıldır? Karbon çift bağ oksijen. Burada hidrojen olması lazım, zorunlu. Burada bir R grubu olacak. Fenilin fenili biliyoruz zaten. Şuraya bir fenil çizelim. Ama fenil asetaldehit diyor. Yani iki karbon olmak zorunda burada. Bir karbon burada. O halde buraya bir karbon daha bağlamamız gerekecek. C H iki. İşte bu da fenilasetaldehit oldu. Geçiyorum.
Karboksilli asitlere geldim. Bunun kapalı formülüne bak, bakacak olursak eğer, fenilasetaldehitin kapalı formülü bakalım C altı H beş şurası. Şöyle yazalım hızlı bir şekilde. C altı H beş C altı H beş fenil grubu C altı H beştir arkadaşlar. C H iki C O H kapalı formülde bu olur. Evet. Geçiyorum. Karboksil asitlere geldik. Karboksil asitlerin nasıl olduğunu hatırlayalım. Karboksil asitler karbon çift bağ oksijen, O H grubu ve R'den oluşuyordu. Bu bir bizim karboksil asitimiz. Formik asit bir karbonlu. Bir karbonlu. Asetik asit iki karbon. Propiyonik asit üç karbon. Bütirik asit de dört karbonluydu arkadaşlar. Hemen formik asitimizi yapalım. Buraya yerine ne gelecek formik asit için? Burada karbon zaten bir tane var. O halde ne yapmamız gerekecek? Sadece hidrojen bağlamamız yeterli olacak. Ben yazıyorum tekrar. Burada O H grubumuz bağlıydı. Buraya da sadece hidrojen bağlayacağız ki tek karbonlu olsun. Bu şekilde formik asiti oluşturduk. Asetik asit. Bu aynı zamanda formik asit karınca asitidir arkadaşlar. Karınca asidi karıncaların e, düşmanlarına karşı kullandığı, ürettiği, kendileri ürettiği bir tip asittir. Aynı zamanda savunma silahı gibidir karıncalar için. Sanayide de çok kullanılır. Asetik asit sirkede bulunur. Asetik asit de yine iki karbonlu. Onu da hemen şöyle yazacak olursak çizelim. Karbon, oksijen. Yine karboksilli asit yapımızı çiziyorum. Buraya da bir tane C H üç bağlamam lazım. Çünkü iki karbon. İşte burada iki karbon. iki karbonlu. Buraya da C H üç yazıyorum o halde. iki karbon oldu. Asetik asit. Propiyonik asite bakıyorum. üç karbonlu. Hızlı bir şekilde yapıyorum. C H üç C H iki, C üç oldu. üç o zaman burada hemen karboksil asit grubunu yapıyorum. İşte bu propiyonik asit oldu. Aynı şekilde bütirik asidi de buraya bir C H iki eklemek de mümkün. Onu da yapalım hemen. C H üç, C H iki, C H iki, karbon, oksijen ve O H grubu ekledik. Evet arkadaşlar, bu da bütirik asit oldu ve dört karbonlu bir karboksil asit çeşidi. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.